Olumlu bir şekilde karşılık vermeye çalışıyoruz. İyi bir kamp dönemine başladığımızı düşünüyorum. İnşallah burada yaptığımız antrenmanların faydasını görüp ikinci yarıya en iyi şekilde hazırlanırız.
Tabii ilk yarıda çok istenmeyen bir tablo var. Fenerbahçe taraftarının üzgün. Sen takım kaptanısın, işte Volkan da geri döndü. Takım kaptanları ve tecrübeli oyuncular olarak ikinci yarıda bu durumu düzeltmek için mental anlamda özellikle soruyorum. Neler yapıyorsunuz takım içerisinde? Onlardan biraz bize bahseder misin?
Camiayı çok iyi tanıyan ve çok iyi birleştiren hocamız geldi diyebilirim ben. Bunu bütün samimiyetimle söyleyebilirim. Çünkü oyuncuları çok iyi tanıyan ve oyunculardan ne istediğini direkt yüzüne söyleyen çok iyi bir hocayla çalıştığımızı söyleyebilirim ben. Tabii ki de kabullenebilecek bir durumun içerisinde değiliz. Bizim gibi büyük bir camiaya şu durumda olmak hiç mi hiç yakışmıyor diyebilirim ben kendi adıma. Bunun için özür dilemek fayda değil belki ama bütün taraftarlarımızdan özür dileriz. Bu durumda olmamıza rağmen sürekli bizi destekliyorlar. Her gittiğimiz deplasmanlara, her gittiğimiz yerlere sürekli destek için geliyorlar. Aslında bunların çok iyi bir bilincinde olmamız gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü şu durumdaki bir takıma bu kadar destek vermek çok kolay rastlanır bir durum değil. Biz de bunun bilincindeyiz, bunun farkındayız. Cami açısından çok iyi, farklı bir ikinci yarı olacak bizim için. Bizden neler isteniliyor, bu durumdan nasıl kurtuluruz? Bunları sürekli yaptığımız toplantılarla da çözmeye çalışıyoruz. İnşallah dediğim gibi ikinci yarı kazasız belasız bir şekilde bütün her şeyimizi, canımızı, varımızı, yoğumuzu sahaya koyup bu durumun içinden bir an önce çıkmak istiyoruz.
Mehmet çok tecrübeli bir futbolcusun. Hem yurt dışında hem yurt içinde çok büyük takımlarda forma giydi. Mehmet Topal olarak ilk yarıdaki Fenerbahçe'nin durumu, yani neden sence bu duruma düştü Fenerbahçe? Nasıl görüyorsun? Nasıl yorumlamak istersin?
Benim kendi şahsi fikrim, hani takımda açık konuşmak gerekirse çok büyük yenilikler oldu. Çok fazla yenilikler oldu. Ben her zaman konuşmalarımda şunu da söylemişimdir. Böyle yenilikler içerisinde zaman zaman acı çekeceğimiz zamanlar olacaktır. Ama biz bu yaptığımız, yaşadığımız hatalardan şu an ders çıkarmış durumdayız. Demek ki bunları da yaşamamız gerekiyormuş. Yanlışları da biliyoruz, doğruları da biliyoruz, yaptığımız hataları da biliyoruz. Bunları gördük, yaşadık. Siz de bilirsiniz, en güzel tecrübe yaşanılarak edinilen tecrübedir diye düşünüyorum ben. Hatalarımızı da biliyoruz, yanlışlarımızı da biliyoruz ama dediğim gibi şu an geçmişle yaşamamamız gerekiyor. Çok zorlu ve çok önemli bir ikinci yarı bizi bekliyor. Bu hatalara düşmeyip bir an önce takımı en üst sıralara getirmek için var gücümüzden sahaya çıkacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın.
Sevgili Mehmet, başta Volkan Demirel olmak üzere Atıf gibi, Dirar gibi kadrosuz kalan bazı isimler vardı. Bunlar takıma döndüler. Kadro derinliği anlamında neler katarlar Fenerbahçe'ye?
Tabii dönen oyuncular bizim için çok değerli oyunculardı. Hani biraz önce de söylediğim gibi bazı sebeplerden, bazı yanlışlardan dolayı bu duruma düştük. Hepimiz hatalarımızın farkındayız. Atıf'a baktığın zaman, Dirar'a baktığın zaman, Volkan Demirel'e baktığın zaman bunlar çok kariyerli ve çok büyük oyuncular. Takıma dönmeleri bizim için de çok olumlu oldu. Takıma çok güzel bir enerji geldi. Şu an kenetlenmiş durumdayız. Onlar da en kısa zamanda performanslarını en üst seviyelere çekip takıma faydalı olacaklardır diye düşünüyorum ben. Onların da dönmesi bizim için ayrı bir mutluluk oldu diyebilirim.
Şimdi tabii Jailson döndü. Cezası bitti. Şimdi Dirar'ın gelmesiyle birlikte Dirar sağ bekte de oynayabiliyor. İssa da orta sahada oynayabiliyor. Bu anlamda orta sahadaki rekabet arttı. Sen nasıl değerlendiriyorsun?
Bu rekabetin olması takım açısından olumlu olacaktır. Çünkü rekabet her zaman başarıyı getirir. Herkes oynamak ister. Oynayan oyuncu hiçbir zaman tabii ki de mutlu değildir ama bizim ikinci yarı böyle bir lüksümüz yok. Kim oynamış, kim oynamamış bunlar çok önemli şeyler değil. Herkes de bunun bilincinde, herkes de bunun farkında. Ama herkes de oynamak için elinden geldiğince sonuna kadar çalışacaktır ve mücadelesini gösterecektir. Dediğim gibi kimin oynadığı önemli değil. Önemli olan ikinci yarı bizim yaşayacağımız başarı ve kazanacağımız maçlar.
Şimdi ilk yarıda eksik olan neydi? Teknik direktör değişikliği oldu ama futbolcular aynı. Şu anda bu birinci yarıdaki ilk devredeki eksiklik sence neydi? Şu anda ne fark oldu? Yani sadece Ersun Yanal'ın gelmesi miydi fark yarattı?
Ya şimdi yaşadığımız bazı şeyleri toplum önünde açıkça söyleyemiyoruz. Biz hatalarımızı da yanlışlarımızı da kendi aramızda sürekli konuşuyoruz. Ben Ersun Hoca çalıştığı için şu an Ersun Hoca'dan girecek olursam Ersun Hoca oyuncudan ne istediğini direkt yüzüne karşı söyler. Oyuncusundan memnun değilse de direkt yüzüne karşı söyler. Bir kere oyuncusuna verdiği özgüven bence onun için en önemli unsurlardan bir tanesi. Eğer bir sorun varsa gelir direkt suratınıza da söyler. Sizden memnunsa da direkt suratınıza söyler. Ve antrenmanda çalışmayan oyuncuyu, mücadele etmeyen oyuncuyu hiçbir zaman istemez. Herkes onun için eşittir. Zaten bu tarz düşünüldükten sonra, böyle çalışıldıktan sonra ister istemez başarı gelecektir. Dediğim gibi yaptığımız hataların, bazı hataların bizler de farkındayız. Ama bazı şeyleri de toplum önünde ister istemez söyleyemiyoruz.
Son soru. Sen aslen Malatyalısın.
Evet.
Henüz resmi açıklama yapılmadı ama Sadık'ın akşam Yeni Malatyaspor'dan Fenerbahçe'ye katılmasını bekliyoruz. Yani resmi açıklama olmasa da Sadık'la ilgili birkaç cümle alalım senden.
Tabii dediğiniz gibi resmi açıklama olmadığı için burada yanlış bir şey de söylemek istemem. Çünkü sonra yanlış bir şey olmasın. Çok yetenek...
Sence nasıl bir oyuncu? Onu söyle o zaman.
Benim bu sene ligde en beğendiğim defans oyuncularından bir tanesi.
Yani
Gerçekten hem çok yetenekli hem çok hızlı ve sahada her şeyini veren bir oyuncu. Eğer tamamen olursa, imzalar atılırsa çok sevinirim. Onun adına da çok sevinirim böyle büyük bir camiada oynayacağı için. Gelirse de inşallah hayırlı olur ve bize büyük katkılar sağlar ve başarılı olmasını isterim.
VAR sistemiyle ilgili bir soru sormak istiyorum. Yani herkes konuştu VAR sistemiyle ilgili.
Tabii.
Gazeteciler konuşuyor, eski hakemler, yorumcular, herkes konuşuyor.
Evet.
Futbolcular ne düşünüyor VAR sistemiyle ilgili? Saha içinde ne değişiklik vardı mesela bu sene?
Ya aslında bazı dezavantajları var diyebilirim. Çünkü gol attıktan sonra acaba sevinsem mi sevinmesem mi diye iki defa düşünüyorsunuz. Yani bir insanın içinde ister istemez bir korku oluyor tabii ki. Ama ben VAR sistemiyle ilgili kendi düşüncem bence çok olumlu diyebilirim. Çünkü geçmişte en ufak bir hatalardan bile kaçırılan şampiyonluklar ve küme düşmeler var. Bunun için önüne geçtiğimizi düşünüyorum ben ve bütün takımlar açısından da çok faydalı olduğunu düşünüyorum ben. Benim için tek dezavantajı gollerden sonra oyuncuların korkarak sevinmesi.
Hepinize teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Hayırlı kamplar olsun. Yanlış bir şey olmasın. Çok yetenek...
Sence nasıl bir oyuncu? Onu söyle o zaman.
Benim bu sene ligde en beğendiğim defans oyuncularından bir tanesi. Gerçekten hem çok yetenekli hem çok hızlı ve sahada her şeyini veren bir oyuncu. Eğer tamamen olursa, imzalar atılırsa çok sevinirim. Onun adına da çok sevinirim böyle büyük bir camiada oynayacağı için. Gelirse de inşallah hayırlı olur ve bize büyük katkılar sağlar ve başarılı olmasını isterim.
VAR sistemiyle ilgili bir soru sormak istiyorum. Yani herkes konuştu VAR sistemiyle ilgili.
Tabii.
Gazeteciler konuşuyor, eski hakemler, yorumcular, herkes konuşuyor.
Evet.
Futbolcular ne düşünüyor VAR sistemiyle ilgili? Saha içinde ne değişiklik vardı mesela bu sene?
Ya aslında bazı dezavantajları var diyebilirim. Çünkü gol attıktan sonra acaba sevinsem mi sevinmesem mi diye iki defa düşünüyorsunuz.
Yani bir insanın içinde ister istemez bir korku oluyor tabii ki ama ben VAR sistemiyle ilgili kendi düşüncem bence çok olumlu diyebilirim. Çünkü geçmişte en ufak bir hatalardan bile kaçırılan şampiyonluklar ve küme düşmeler var. Bunun için önüne geçtiğimizi düşünüyorum ben ve bütün takımlar açısından da çok faydalı olduğunu düşünüyorum ben. Benim için tek dezavantajı gollerden sonra oyuncuların korkarak sevinmesi. Kolay gelsin, hayırlı kamplar olsun. Şampiyonluklar ve küme düşmeler var. Bunun için önüne geçtiğimizi düşünüyorum ben ve bütün takımlar açısından da çok faydalı olduğunu düşünüyorum ben. Benim için tek dezavantajı gollerden sonra oyuncuların korkarak sevinmesi. Kolay gelsin, hayırlı kamplar olsun.